Herkese merhabalar arkadaşlar.
Oh, nereye gitti Dila? Neredesin?
Gitmedim gitmedim, merak etme desin. Hadi başlayalım.
Oo!
Nasıl kayboldum ama siz?
Dila gerçekten çok iyi kayboldu.
Vallahi şimdi de kaybolan bir şeyler arıyoruz bak.
Ah, ne kaybolmuş?
Köpüklerin içinde. Aa, köpüklerin içinde ne zaman farklı bir yeri sildim.
Aa!
Dur dur, köpüklerin içinde bir şey var.
<laughs> Ne var Dila?
Ah, bu ne? Ay inanmıyorum ya.
Aa!
Ne çıktı köpüğün içinden?
<laughs> Bizle duşa mı girmiş o?
Duşa girmiş ama bebeğimiz ağlıyor. Bebeğimiz ağlarsa ne yaparız biliyor musun?
Dila.
Onu güldürelim.
O bir ne biliyor musun?
Ne söyle. Heh, kaplumbağa mı?
Kaplumbağa.
O.
Hayır.
Ne? Ne?
Ne o?
<laughs> Ne diyorsun ya?
Kurbağa, kurbağa.
Ya git ya, git Allah aşkına.
<laughs> Tamam.
Benim gittiğim gibi gitsen ya.
Çocuğu.
Bebeği nasıl güldürdüm ama her şeyi güldürüyorum. Sizi de güldürüyorum arkadaşlar. Bir like alayım.
Aha, maske.
Maske. Maskelerin altı.
Maskenin altında bir şey var.
Ben çok merak ediyorum.
Burnu var.
Maskenin altında bakalım ne?
Şeker yiyor.
Aa, iğrenç ya.
Ay, çok kötüymüş.
Sümüğünü yalıyor.
<laughs>
İğrenç. Şimdi bir kedi arıyoruz. Bir dakika, kediyi buldum. Bak şapkanın. Aa, şapkanın içinde değil mi?
Dila, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle. Heh. Burada da değil.
Maskenin altında arkadaş insanlar nasıl oluyor biliyor musun artık?
Evet. Ne oldu? Nasıl oluyor?
Konuşmasını duyamıyorum. Ne dediklerini duyamıyorum.
Aa. <laughs> Aynen aynen.
Ne düşündüklerini göremiyorum.
Aynen, bende de öyle oluyor. Konuşuluyor ama konuşulmuyor arkadaşlar. Ses gelmiyor.
Tamam. Ne var kepçüğün altında?
Şimdi ne yapacağım? Bu karantina dönemlerinde erkekler tas koyup tıraş oluyormuş ses. Doğru mu bu?
Evet, doğru.
Doğru mu? Neden? Çünkü öyle mi yapılıyor bak.
Tas koyup... Hayır, köyde öyle yapıyorlar.
<laughs>
Tas koyuyorlar ve tıraş ediyorlar.
Bir şey söyleyeyim, bu da köy çocuğu oldu.
<laughs> Çok basit.
Çok mutsuz şu anda.
Berberlerin şeyi.
Kediler, dur bir dur, kediler diyorum, berber diyorsun ya, kafamı karıştırma. Bir şimdi painting var, bir resim var, tamam mı?
Tamam.
Kedilerin ilgisini çekmem lazım. Ne yapacağım biliyor musun? Bak şimdi.
Ne yapacaksın?
Kedilerin ilgisini lazer çeker ya, biliyorsun.
Evet.
Sen çok yaparsın hatta, Dino'ya yapardın hatırlıyor.
Tamam.
Ay Kamboç'a da yapardın.
Tamam.
Şimdi tek bir nokta.
Ha, lazer nokta.
Aynen öyle.
Aa, bir sürü olunca olmuyor zaman.
Aa, senin ayağın galiba bu.
Ne olmuş Dila ayağına?
<laughs> İğrenç.
Aa, çok kötü.
Hiç demiyor ki benim ayağım değil Dila, ne yapıyorsun sen diye.
<laughs> Dila, bir şey söyleyeyim mi?
Kabullendi arkadaşlar. Tertemiz bir ayak yaptım. Söyle de ses. Söyle, ben yapıyorum bu arada.
Ben çorapları çok seviyorum.
Heh.
Böyle değişik çorapları.
Çorap mı? Nasıl değişik çoraplar?
Ne bileyim, pizzalı, ondan sonra böyle şeyle Noel babalı, kaktüslü.
Pizza. <laughs> Evet, çok sever. Kaktüslü. Noel Baba.
<laughs>
Aa, bak gördün mü ne oluyor? Kız düşüyor. Kızı tutmamız lazım. Nasıl?
Aa, bir şey sil.
Ne yapmamız lazım? Dur şurayı sileceğim ki bak ne olacak?
Nasıl olacak?
Merdiven aşağı gitmesin. Aa, yapamadım ya.
Aa, yoksa öbür tarafa mı gider?
Dur bakayım. Öbür tarafa gider diye. Dur bakayım. Aa, adamın kucağına attık kızı, farkında mısın?
Ha, uuu.
Hoşuna gitti.
Aa, aa.
Ağzına at. <laughs> İğrenç, sus ya.
<laughs>
Bak şimdi Rapunzel masalı biliyor musun?
Evet, şey saçını mı şey yapıyor?
Bak bozdum. <laughs> Bozdum. Ben Rapunzel'i bozdum şu anda.
Aa, ne yapıyor?
Rapunzel mutlu. Niye? Başkası tırmanıyor çünkü.
Dila, en sevdiğim kim biliyor musun kahraman?
Kim söyle. Heh.
Robin Hood. Ne yapıyor biliyor musun?
<laughs> Alaka Robin Hood fakirlere veriyor.
Zenginlerden alıyor, bize veriyor.
Aa, tırsız. Kıyamız sana. Şimdi bu arada kartal arıyoruz. Aa, kartal ablanın bir yerinde çıktı. Dışsız.
Ay, çok fenaymış.
Geç bunu, geç geç geç. Şimdi soğanı kurtarmamız lazım. Kurtarma görevindeyiz.
Kes onu.
Keseceğim ama kurtaracağım, keseceğim.
<laughs> Kes onu.
Ama ne yapacağım biliyor musun? Ben ona zarar vermeden kokularını salgılatacağım ve bıçak kaçacak.
Yarıya. Dila. Hayır. Ne yap biliyor musun? Ne yap biliyor musun?
<laughs> Ne yapacak? Ne yapayım? Yaptım artık. Ne? Söyle.
Yarıya yarıya kes onu. Yumruğunla vur onu. Patlat.
Yumrukla mı? Böyle ekran kırılsın.
<laughs> Patlat.
Yumrukla böyle. Patlattım gitti valla. Aa, ya bu oyunda niye kızları sürekli soyuyoruz biz acaba? Neden kızlar soyuluyor? Geç. Geç. Aa, aa.
<laughs>
Arkadaşlar burada dış ses gibi şövalye var. Onu ben kurtarayım, yazık.
Ah Dila kılıcı.
Bir havalar bir şeyler. Ha, kılıcı da ne çıktı?
Hayır onu sen bilmiyorsun. Kral Arthur var. Kral Arthur ne yapmış biliyor musun?
Kral Arthur'un kılıcı nasıl çıktı? Ne söyle, anlat Allah aşkına anlat.
Kılıç. Bak şimdi Kral Arthur gelmiş, tamam mı?
Ha. Evet tamam.
Ben demiş ondan sonra bir çok büyük bir kralım demiş.
Ha, söyle.
Kimse inanmamış. Ama ne olmuş biliyor musun?
Evet. Ne olmuş?
O krallıkta bir tane taşa saplı bir kılıç varmış. O kılıcı kim çıkartırsa o...
Dış ses o kadar boş yapıyorsun ki arkadaşlar, dinliyoruz biz de. Bu arada ben taş makas kağıt oyunundan hemen böyle bu alanı sildim geçtim arkadaşlar. Bir dakika, şimdi kimya dersindeyiz.
Tamam, çok iyi.
Beni bir oyalama, bir oyalama beni yani.
Tamam.
Şimdi kırmızı yeşile katılmaması gerekiyormuş.
Hadi bakalım.
Ne yapacağım biliyor musun? Kırmızı değil pembe bu arada arkadaşlar. Çizgi var.
Mavi mi olur?
Hayır dur, adamın elinden alacağım onu. Yoksa patlardı orası.
Ha.
Boom! Hep herkes patlar valla.
Aa, çok mantıklıymış.
Şimdi farklı olanı bul diyor. Hemen ortadaki bir kere farklı.
Bizim kimya derslerinde de keşke böyle şeyler olsa.
Ne? Evet ya, Türkiye'de yok ya.
Patlatmalı falan. <laughs> Bak en güzel şey.
Sen kesin patlatırsın, o yüzden zaten Türkiye'de yok. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu arada bu videoda sürekli bunu yapacağız galiba.
<laughs> Yeter.
Çünkü evet şey olduk yani.
Lütfen.
Şimdi ışık nereye aydınlatır? Sadece böyle kendi tarafını aydınlatır ya, onu yaptım ben.
Aa, çok zekiceymiş.
Şimdi bak, şimdi popüler olmak istiyor.
Tamam.
Popüler olması için ne yapması lazım?
Instagram'a fotoğraf atması lazım.
Instagram'a fotoğraf atacak ama nasıl bir yapacak biliyor musun?
<laughs> Aa, <laughs> hayır ya.
<laughs>
Dila.
Hep kadınları soyuyorduk arkadaşlar.
<laughs> Hayır ya.
Bir kere de adamı soyduk. Ne yapalım? Bu arada popüler böyle olunmuyor arkadaşlar.
Bu çok kötüymüş bu.
Ben böyle mi popüler oldum? Hayır. Hemen bir alkış, bir like ya.
Oo.
Sevilerek olur. Sizin sevginizi alarak olur. Şimdi bu arada bir uzaylı arıyoruz.
Tamam.
Uzaylı aradığımızda kimi buluyoruz? Dış sesi.
Uzay.
<laughs> Hayır.
Aa evet, uzaylı.
Dur dur. Bir dakika.
Ben uzaylı gördüm biliyor musun bir kere?
Ya yalan söyleme ya.
Beni götürdüler Dila.
<laughs> Hayır ya.
Herkes anlatıyorum, inanmıyorlar.
Bir de buna da inanırım yalnız.
Kimse inanmıyor.
Çünkü niye biliyor musun? Götürmüşler, getirmişler. Bu yüzden böyle olmuş arkadaşlar.
Ne yaptılar biliyor musun Dila?
Ne?
Ayağımın içine ondan sonra cam bir parça yerleştirdiler.
He? Ya atıyor arkadaşlar. Bu şu anda tamamen bizi yemek için yapılan bir şey.
<laughs>
Yok burada o yok ses. Gerçekten yok arkadaşlar ya. Nasıl bir uzaylı yalanıdır bu? Bu arada gerçi uzaylılara inanıyor musun gerçekten?
Dila, maymun çok yemiş. Ha?
Ben sana söyleyeyim. İnanıyor musun?
Bence varlar kesinlikle.
Varlar. Aa, kedi bu arada makyaj sildim.
Gece böyle akşamları izliyorum biliyor musun dışarıyı?
Ya <laughs> hayır saçmalama ya.
Belki bir gün görürüm diye. <laughs>
Bu arada arkadaşlar aynı yapmaya çalışıyoruz. Çünkü onlar ayrı oldukları için üzülmüşler. Ne yaptın?
Dila, o ne?
Böyle eldivenleri sever misin? Ben çok severim.
Eldiven değil o. Fırın eldiveni galiba.
Ne? Hayır canım, böyle eldivenler oluyor ya hani.
Ha, aynen.
Bir dakika, ninja kaplumbağa yapmamız gerekiyor bu adama.
Tamam. Nasıl yapacağız?
Ninjaların gözleri ne olur? Böyle açık olur.
Aa, oo.
Ay yapamadım. Açık olur. Sadece gözler.
<laughs> Oo, Dila çok iyiymiş.
Böyle bir şey fırlatsam keşke, çok güzel olur değil mi?
Oo, çok iyi.
Böyle efektle yapabilir miyiz?
Ninja Kaplumbağa.
Bir şey fırlatsam şöyle arkadaşlar.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tane şarkı var.
Söyleme, dur bir dakika. Bir saniye, bir saniye.
Bir tane şarkı söyleyeceğim.
Hayır söylemeyeceksin. Dur. <laughs> Söylemeyeceksin. Bekle. Çok oyalıyorsun beni. Kafamı karıştırıyorsun.
Hayır.
Bak.
Ninja dedin.
Hayır. Bütün tükürüklerimi de buraya yapıyorum.
Bir tane söylemem lazım. Bir kere söyle. Teenage Mutant Ninja Turtle. Teenage Mutant Ninja Turtle.
Hayır ya arkadaşlar ya. Bu ne ya? Bu arada yatak adamın üstünden örtüsü artmıştı ya. Hemen üstüne örttüm adamı. Yazık üşütmesin diye.
Bu Ninja Kaplumbağaların şarkısı bu arada.
Heh. Öyle mi diyorsun?
Teenage Mümin değil bu arada.
Mümin değildir o zaten. <laughs> Arkadaşlar Arkadaşlar o kadar boş yapıyor ki benim kafamı böyle şişirdi şişirdi. Şimdi bekle. Bak şimdi kasanın üstünde ne yazıyor? 38 yazıyor. O zaman biz ne yapacağız biliyor musun?
38 nerenin plakası ya?
Evet. Aa, 38 nerenin plakası?
Bilen yazsın aşağıya.
Bilen yazsın valla, ben hiç bilmiyorum.
<laughs> 35 İzmir.
Senin bir tahminin var mı? 30, evet 34, 35 İzmir.
İzmir. İzmit olur mu? Nasıl olur?
İzmit olmaz. Hayır. Ya, of, iyice kafamı karıştırdın ya.
I, I, J, K. Aa, Kastamonu mu yoksa?
Oyun bu mu ya? Kastamonu mu bilmiyorum. Arkadaşlar biliyorsanız yazın. O şehirdense kesin yazın. Şimdi bir tane böyle karemiz var. Kareyi temizleyeceğiz ama nasıl temizleyeceğiz biliyor musun?
Aa, Sünger Bob.
Sünger Bob'a benziyor ama şey hamburger.
<laughs>
Doğru, hamburger yiyordu değil mi Sünger Bob'da?
Hayır, hamburger yapıyordu Dila.
Sen çok seversin. Ha yapıyor, doğru.
Aynen.
Neredeydi? Bir şey yengeç burger.
Yengeç burger.
Yengeç burger aynen.
Aynen. <laughs>
O neydi? Şey bir şey söylüyorduk. Hani ne diyorduk böyle? Emret bir şeydi. Neydi ya?
Hayır. Hazır mısın?
Ha, hazır.
Hazırım kaptan.
Hazırım kaptan. <laughs> Hazır mısınız çocuklar? Hazırım kaptan. Şimdi portakal sıkmak istiyorum. Portakal suyunu da çok severim ben bu arada. Portakalı sıkacağım ama nasıl sıkacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Aa, üstten mi yapacağız acaba? Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağım?
Bilmiyorum ki Dila.
Da size söyle. Ah, işte burada. Arkadaşlar portakalı niye aşağısını silmiyorsam böyle böyle sıkmıyor.
<laughs> Tamam, çok iyi.
Söylemiyorsunuz siz. Tamam bunu da geçtim. Burada bir pericik var.
Peri.
Peter Pan'ın perisi bu.
Aa, etrafında uçan.
Evet ama bir şey söyleyeceğim. Peter Pan'ın perisi ya şey mi neydi o, bayrak mı sallayacak?
Ne sallıyor? Bayrak mı?
Hayır.
Ne sallayacak?
O hiçbir şey sallamayacak.
Aa, asa.
Onun asası var. Şöyle yapacak. Bak ne oldu, gördün mü?
Hop.
Ben de bir periyim. Gördün mü siz?
Oo, çok iyisin Dila.
Benim de asam yok ama elimde asa varmış gibi.
Ah, koyun. Bak koyun, şişmiş koyun. Hemen keselim bunu Kurban Bayramı'nda.
Koyun bir şey söyle. Bak kesmeyelim, ne yapalım biliyor musun? Onu spora gönderelim.
<laughs> Oo.
Baksana şuna.
Dila.
Oo, şey neyci? Halterci. Halterci.
Vallahi bir kurt olsaydım bu koyundan korkardım.
Dış ses. Bak şimdi bu ilişki tam sana göre. Yanında güzel sarışın bir hatun var ve yanında kocaman böyle göbekli bir adam var.
Oo. İşte çok iyi.
Bu ilişki neye dayalıdır sence?
Şşt, pislik. Çık çık çık.
Bak.
Muah muah çık çık çık.
<laughs>
<laughs>
Bekle. Bak ne çıktı içinden, görüyor musun?
Aa.
Ya arkadaşlar böyle bir şey var gerçekten ama biz hiç böyle şeylere inanmıyoruz.
Ben anladım. Ne olduğunu söyleyeyim sana.
Ha söyle.
Kız var ya, ne yapmış biliyor musun?
Ne yapmış?
Adamın parası için onunla birlikte olmuş.
Aa, öyle mi yapmıştı siz? Bu arada ben de dinozor gibi bir şey böyle iki dişli yaptım.
Aynen öyle.
Şimdi turuncu oluşturmamızı istiyor. Tabii ki oradan yeşili sileceğiz.
Tamam. Sarı ve kırmızı.
Evet, aynen öyle.
Aynen.
Aferin dış ses, vallahi süpersin. Şimdi bir tane de böyle şey yapmamız lazım.
Çok iyiyim ya.
Ne kalemde bu? Bir şey kalem.
Dolma kalem.
Dolma, aynen. Oo, çok iyisin vallahi.
Tamam, ne yapacağız o dolma kaleme?
Dolma kalem bir şey yapmadım. Dolma kalem yapmaya çalışıyorum.
Ha, dolma kalem yapacağız.
İki objeyi bir... Aa, bir dakika arkadaşlar, tek tek yapmam lazım. Bir saniye.
Dila, bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye arkadaşlar. Ha.
En zoru ne biliyor musun?
Ne söyle? Ha.
Bizim okulda ne yapıyorlardı biliyor musun?
Ne yapıyorlardı sesim?
Dolma kalemle ama el yazısı.
Yazı yazdırıyorlar. El yazısı. El yazısı.
Ya çok kötüydü ya.
Aynen. Bazı arkadaşlarımız kesin el yazısı yazmışlardı. Ben de onlardanım bu arada. Çok kötüydü.
Ben hiç yazamıyordum.
Ben yazıyordum. Benim yazım çok güzeldi.
Hele A'yı var ya, A'yı ondan sonra B ile birleştireceksin.
Niye? Şöyle. Bak böyle yapılıyor. Aynen çok güzel.
Oo.
Şimdi bak konuşuyoruz, biz sohbet ediyoruz da çok iyi arkadaşız. Ama niye burada etmiyorlar?
Tamam.
Çünkü internet var. İnternet çağı böyle yaptı arkadaşlar.
Aa.
Ben de ne yapacağım biliyor musun?
Telefonları sil.
Hayır.
Laptopu sil.
ADSL'i sileceğim.
Aa!
İşte onlar da bak iletişim kurmaya başladılar.
İnternet gidecek.
Evet arkadaşlar, sizler de arkadaşlarınızla lütfen sohbet edin. Güzel güzel. Şimdi bir dakika, bu adamı tıraş edeceğim ben.
Tamam.
Tıraş etmek benden sorulur biliyorsun çünkü. Yaptım.
Bu arada arkadaşlar bir oyun varmış.
Heh, söyle. Ne?
Mesela kafede buluşuyorlar, ne yapıyorlar biliyor musun?
Ne yapıyorlar?
Telefonlarını kaldırıyorlar. Bir tane kutuya koyuyorlar.
Hayır, o niye biliyor musun? Ben biliyorum. Şeyden dur bir dakika. Bu arada yapamıyorum. Şunu yapmam lazım.
Aa, saçını mı kesiyorsun?
Hesabı az alıyorlarmış. Dış ses öyle yapınca. Ya aynen.
Ha, çok iyiymiş o.
Dur.
Kafaya bak sen.
Tamam yaptım. Bu arada zorlandım. Tıraş ederim dedim ama zorluk çektim arkadaşlar. İtiraf ederim. Oh çok sıcak.
Peki sence kısa kısa saçlı erkek mi, uzun saçlı erkek mi?
Çok sıcak. Bunu yapmıştık. Aa, kısa saçlı erkek tabii ki de. Ben yani bence öyle arkadaş. Ben de hemen söyledim, döküldüm ya.
Aa, aa.
Aa, aa. Uzun saçlı erkekleri istemem. Aa, aa. Şimdi bunu izleyen arkadaşlarımız saçını kısaltacak. Aa, aa. Bu arada hava çok sıcak olduğu için kızımızı daha şöyle rahat bir şeyler giysin diye üstümüze yapmıştık.
<laughs>
Şimdi sonuncuyu da yapıyorum. Şu sevenleri bir buluşturuyorum arkadaşlar.
Tamam. Aa, onlar neden seviyorlar birbirlerini?
Sevenleri. Niye insanlar niye seviyorsa onlar olabilir.
Fare ve kirpi mi? Ama fare ve kirpi.
Hiç de sorun olmaz.
Sen şeyi seviyor musun?
Ne söyle?
Melo'yu.
Melo, tabii ki de seviyorum <laughs> Melo'yu.
<laughs>
Sorun mu? Arkadaşlar sizler de Melo'yu seviyor musunuz? Aşağıda yorumlara yazın. Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öptük. Hoşçakalın.